Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta çizdiğimiz, yani öyle bir tane çizgi filmdeki şeyleri çizeceğiz ve onlara dönüşme oyunu oynayacağız. Evet. Ve o yani videoya ilk başladığım zaman arka planı gördünüz. Eskiden farklıydı ama şimdi değiştirdim. En sevdiğim futbolcuyu koydum. Size en sevdiğim futbolcuyu koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girelim. Oyunumuza girdik şu an. Arkadaşlar ben söylemeyeceğim ismini. Bu arada YouTuber'da yapabilirim arkadaşlar. YouTuber'da yapacağım. Kurallar yok. Kurallar falan istemiyoruz arkadaşlar. Ee, hangi burada oynayacağım? Burada mı yapıyoruz? Aynen. Arkadaşlar tahmin edin ben yap. Şimdi ne yapsam? Hmm, kedimi yapacağım. Ya, kedimi yapmayayım ya. Acaba bir evdeki bir şey mi yapsam? Uh, çok komik bir şey yapacağım. İnanılmaz komik. Böyle böyle. Bu bile YouTuber değil. Ha. Kafamdan salladım bu. Arkadaşlar. Hop. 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 <laughs> Kim olduğunu düşünüyor musun şu an? Bu ne? Hoppa. Çok komik bir şey oldu bu ya. Ve içindeki şey o. Kim sence bu arkadaşlar? <laughs> Kapat. Olmadı ya. Bu olmaz, bu olmaz. Geri git. Geri git. Bu kötü oldu ya. Kötü oldu, kötü. Lan silsene. Uy. Sil. Heh. O sil. Geri al. Nasıl sileceğim ya? Heh, şuradan siliyormuş. Silmiyor hala. Bunu nasıl sileceğiz? Ya. Of. Of. Şöyle göster. Heh. Ne oluyor lan? Oha. Bunu biraz kapat lan. Yok beyaz. Heh. Ne oldu? Hadi ya. Bu nasıl bir şey?
Başka harita. Ya hayır, bu anlamadım ya bu işi. Hiç anlamadım iş. Ne oldu lan? Robux. Bunu nasıl sileceğiz? Heh, böyle siliyormuşuz ya. Şimdi bir şey yapsam. Arkadaşlar bir durun. Bir şey yapsam. Buradaki bir çizme çizeceğim. Aha. Kardeşim bir dur ya. Bir dur sen. Bu çocuk oyundan çıktı. Kız var sadece bu oyunda ya. Hmm. Aha. Kedimiz çizsem ne olur? Öfke çizeceğim. Öfke. Siyah. Ya ve kafandan sallıyorum. Şimdi. Ee, niye çizmiyor lan bu? Çiz. Küçük bu. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor oğlum ya? Oyun bozuldu. Çizmiyor. He. Doğru ya. He. Böyle bir kafası. Aksi tek kafasını çizeceğim. Hop. Tamam. Ee, bu yanlış oldu, yanlış. Yanlış yanlış. Aha, <laughs> çok komik. Hop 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 hop. Çok komik. Hadi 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 hadi. Pot. Ya ben az önce nasıl sildim? Heh, böyle sildik. Ya ben neden aklıma hiç şey gelmiyor? Aha. Beyaz bir şey. Beyaz. Ne oluyor? Hop. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor oğlum ya? Şöyle. Ya benim niye aklıma bir şey gelmiyor arkadaşlar? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Aha. Aha. Geldi. Geldi geldi geldi. Oh. Ben hiç yıldız çizemiyorum. Telefonu çevirdim. Ben yıldızı kötüyüm resmen. Noob çiziyorum. Noob yıldızı.
Böyle bir yıldız. <laughs> Çok komik bir yıldız. Oyun algılar mı lan bunu? Türkiye bayrağı yapıyorum, anlamışsınızdır. Tamam bakalım. Kırmızı. Lan turuncu oldu. Ama bu. Dur şunu. Dur. Allah. Yuh. Allah. Şunu. Hadi bakalım. Ya bu video biraz kötü oldu. Bu nasıl bir Türkiye bayrağı yaptık oğlum biz? Aa, taşı. Yo. Obo. Ya benim resmim çok kötü oluyor. Benim resmim de çok kötü. Bu nasıl bir şey? Hero Papi kötü gibi kötü çiziyorum. Ya. Kapat. Tövbe estağfurullah. Bismillah. <laughs> Aha. Aklıma çok iyi bir şey geldi şu an. Dur biliyorum şu an. Gördüm. Hop. Dur bir daha bakayım. Obo. Siyah siyah. Tamam. Şimdi abi buna bir daha bakmalıyım ya, unutuyorum. O ö, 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 tamam. Şimdi bunu böyle bir kare. Yine kare kafa. Ondan sonra full içi siyah. Şurada bir mavilik. Hop. Şurada da bir yuvarlak. O siyah mı ya? Yok, mavi. İç kahverengi. Kahverengi. Şimdi bunu kahverengi yapıyoruz. Bir tane çocuktan görmüşsünüzdür. Şimdi bunun için full siyah yapalım. Bunu oruç diye. Obo. Anladınız mı? <laughs> Bilmiyorum ama. E, o mavi şey gitti. Onu en sonunda bir daha yapacağım. Yapacağım. En baştan bir daha yapacağım onu. İlk şurayı. Ya full şunu siyah yapalım. En baştan siyah yapsaydık. Ama hiçbir şey olmazdı. Heh. Çok güzel oldu.
Nasıl bir şeydi lan? Tamam. Allah! Geri ol geri. Küçük. Küçükle şunu. Heh. Böyle iç kahverengiydi. Küçük kahverengi. Benzemiş mi bilmiyorum şu an. Ama bir daha. Tamam. Bitti. <laughs> Arkadaşlar bunu çizdim. Şu kafasını çizdim. Oldu mu ya? Vallahi çok benziyor. Vallahi bana çok benziyor arkadaşlar. Çok benziyor. <laughs> Bir de bir aynısı. Dur, heh. Aynısı. Kızın çizdiğine bakın arkadaşlar. Burada bir sürü kişi çizmiş. Ama ben vallahi ben gidiyorum ya. Gideceğim ya. Bu ne kadar kötü bir şey. Ne oluyor lan? Bu ne yapıyor? Pazar yeriymiş. Arkadaşlar ben bu oyunu sevmedim. Arkadaşlar bu oyunu sevmedim. Hadi bunun diğer oyununa geçelim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar oyuna giriyor şu an. Ne bir mod seçin. Bir mod seç. K beş dakika. beş dakika. Lan ne ara ödül kazandık? La, ladındık. İngilizcem yok ki lan benim. İngilizce yazmışlar. Ama bu ne? Atla geçelim. Bir turun ortalığına katıldı. Heh. K kahvaltı kahvaltı. Kahvaltı yapacağız. Bir yan taraf şuradan heh. Şimdi ilk olarak kahvaltımızın masasını yapacağız. Şöyle bu masa. Oyun sesini kısacağım biraz. Bu ne ya? Şunu biraz şöyle masa. Masa bildiğim böyle olur. Bu alttaki şeyleri. Şimdi bir tane elma çizelim. Şöyle içini full. Böyle puanlamaları var. Arkadaşlar bu dönüşüme değil. Puan, en çok puanı alan göreceksiniz. Şimdi bunun üstüne bir tane hop diye böyle muz yapalım. Muz, muz, muz. Hop. Hop. Ve muzun uzun yapalım. Çok komik bir muz oluyor. Muz taş kaçırdık biraz ya. Neyse. Buna puan verilmiyor. Muz oldu. Komik bir muz. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Ee, kahvaltı Yumurta yapacağım. Böyle bir yumurta. Bir şey yazacağım. Yanında bir şey yazacağım. Üç tabaklı kahvaltı. Bu kadar. Şimdi buraya al. So. No. Al sana. K. K. Al sana K. Son bir şey eklemek istiyorum, o da yumurtanın içi. Yumurtanın içine ekleyeceğim. Şu sarı. Birisi yumurtasını yememiş böyle. Heh. <laughs> Çok komik bir şey oldu. Burada da yemek. Birinci bu kız olmuş. Aa, burada futbol sahası var. Ana mavinin izi. Kim futbolcu bende? Futbol sahası. Top var orada. Ha, çok basit. Benim on param var. Yıldızım da yok. Sıfır oldu. İlk defa oynuyorum bu oyunu. on yıldızım var. Şaka yaptım. Bir, bir kere oynamıştım. Top neden bu kadar hızlı gidiyor? Vurduğum anda o hızlı gidiyor. Acaba gol atsam bir yıldızlar falan gidiyor. Hadi hadi. Oha. Of, bu arada oyunun bug ne bilmiyorum. Oyunun bug'ı olsa var ya. dört saniye kaldı. Hadi ya şunu. Tut şunu. Tut şunu. Oyun sesini. Ne oyun? Telif yiyeceğiz ya. Hadi hadi hadi. Heh, yirmi üç saniye kaldı. O gol olacak. Gol olmadı ya. Gel lan buraya top. Ha? Aha. Vur vur, gol olmadı. Gol olmadı. Haydi bismillah. Hadi be oğlum, ne oluyor? Ah, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Heh, şimdi puanlama zaman. İlk kimin gelecek? Bakalım kim gelecek? Kimin gelecek? Gelmedi. Arkadaşlar sıfır puan. Buna sıfır puan. Bu nasıl kahvaltı oğlum? Bakalım sıra kiminki gelecek? Abi bu çok iyi yapmış. on puan. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Bok gibi olmuş oğlum, bu ne?
üç puan. üç puan hak etti de oğlum ben niye böyle yapmadım? Adam çok iyi yapmış. O adam cesaretli ama. Bakalım sıradaki benim. Benimki gelecek mi? Hadi benimki gelsin lütfen ya. Üstüne bir tane göstermiyor. Oyun mu bozuldu? Benimki hala gelmedi. Oyun böyle dondu. Heh. Oğlum bu kahve bildiğin kahvaltılık. Kahvaltı yemek bildiğin. Ama bu kahve yapmış. Yuh. Keşke üç puan vermiş. Kaçıncı oldum? Son beşinci olmuşum. E benimkimi göstermedi ki. Benimkimi göstermedi. Arkadaşlar son kere oynayacağım ondan sonra videoyu kapatacağım da oyun kasıyor. Ya kız gel. Gel futbol. Futbol maçı da oyun niye donuyor? Kasıyor oyun kasıyor. Çok kötü kasıyor. Lan topu ver. Pas at pas. Süre bitmedi. Hop. Vuramadım son kez topa ya. Neyse. Hadi bakalım ne çizeceğiz? Güzel bir şey. Ara araç. Yani araba. Araç araba demek. Arabalar. Kamyon falan filan. Hmm, güzel bir araba. Hop. Çok komik. Hop. Bildiğin araba. Hop. Al sana araba. Bu böyle bir evli evli bir ev. Bu ev diyorsunuz ama yok, bu ev değil. Araç. Araba bildiğin. Arabalı ev. Evet, arabalı ev. Buraya cam yapacağım. Dur, cam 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 cam. Hop hop hop. Keşke bu diğer oyun gibi düzenlese. Ama düzenlemiyor. Aa, ne yaptım? Mavi renk. Böyle. Hadi bakayım, hadi bakayım. Heh, bu kadar. Bir yanına da yazacağım. O Ro Bo O yap. Bu O. Ba. Buraya L yazıyorum. E, ev. Arabalı ev. Şimdi tamam. Benimki bitti. Kimse bitmemiş ki, tek benimki bitti. Çok kolay benim. Benimki biraz kötü oldu ya. Oyun niye kasıyor ya? İlk defa böyle kastığını gördüm. Oo. Neyse arkadaşlar, ben bak orayı göstermeyeceğim. Vallahi burada kapatalım videoyu. Oyun telefon gitti vallahi. Arkadaşlar, diğer videomuzda ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Bir şey demeyi unuttum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın tabii ki de. Bu vid iş videolarda hiç demediğim bir şey diyeceğim. Bir kere videomu hiç demediğim bir şey diyeceğim. Bu videoya bir yirmi bin like bir yirmi bin like gelirse bu videonun devamı. Ve videomuzun sonuna geldik. O zaman o zaman zıplaya zıplaya. O zaman bye.